Sevgili Lets Start Up izleyenleri hepinize merhabalar. Bugün karşımızda vMind kurucusu Volkan Duman var. Volkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
İyi misiniz?
Her şey yolunda, çok iyi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizi birazcık tanıyabilir miyiz?
Volkan Duman ismim. Yaklaşık 30 yıldan beri bilişim sektörünün içerisinde çalışan, şu anda kendi şirketinin tepe yöneticisi pozisyonunda bulut bilişim hizmetleri veren bir şirketin başında liderlik eden biriyim.
Şimdi her yerde bir bulut, cloud, herkes bir şeyler söylüyor ama bulut teknoloji nedir? Nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Bulut teknolojileri aslında kişilerin veya şirketlerin çeşitli büyüklüklerde olabilir. Yani küçük şirketler, büyük şirketler bilgi işlem hizmetlerinin bir kısmını outsource etmesidir aslında. Yani kendi yapamadıkları, belki de siber ya da işte çeşitli sebeplerden dolayı tehlikeli gördükleri alanlarla alakalı bu işi uzmanlarından kiralayarak hizmet olarak almalarına aslında bulut bilişim diyebiliriz.
Kaç kişilik bir ekiple kurdunuz vMind'i ve ne zaman kurdunuz?
2013'ün tam başıydı. Ocak ayıdır. 4 kişiyle kurduk. Ben ve benim orada kurucu ortak olarak da eskiden teknik adam olan, bugün şu anda şirketin hissedarlarından olan bir sağlam güvenilir bir ekibimle birlikte. Vizyonumuz biraz evvel bahsettiğim hizmetlerin aslında tek noktadan verilebilmesi, yani bugün ismine bulut bilişim denen servis bazlı sistemlerin ana merkezden verilebilmesi noktasında bir iş tanımıyla kurulmakta.
Ne kadarlık bir yatırımla kurdunuz vMind'i o zaman? Dolar üzerinden hatırlıyor musunuz?
Yani yaklaşık 300-400 bin dolarlık bir yatırım. Yapmak istediğiniz şeyle doğru orantılı. Yani danışmanlık dediğimiz şey aslında bir kalem, bir masa, bir bilgisayar gibi düşünülür. Ama eğer bu hem danışmanlığını verdiğiniz ve hem de teknolojik olarak doğru bir yapıyla müşterilerinize hizmet vereceğiniz ekipmanlara, donanımlara, veri merkezi gibi yani kritik ve pahalı servislere ihtiyacınız varsa bu birazcık yatırımın maliyetini arttırıyor.
Şimdi vMind 400 bin dolarla kurduk dediniz. Çok ciddi bir yatırım aslında bu. Şunu sormak istiyorum. Hiç batmaktan korkmadınız mı?
Sonuçta hayatımızın her evresinde her şeyi yeneceğiz, galip geleceğiz ve her şey dört dörtlük olacak diye bir durum yok. O zaman da tabii ki riskler vardı ama yaptığınız işe inanıyordunuz.
Peki vMind basitçe anlatmak gerekirse Volkan Bey neler yapıyor?
vMind bir teknoloji firması. Teknolojiye liderlik etmek üzere Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Teknoparkı'nda yaklaşık 8 seneden beri aslında bir üretici misyonuyla teknoloji üreten bir yapısı var. Bir teknoloji üretebilmeniz için onun nasıl çalıştığını, son kullanıcının, müşterilerinizin ne beklediğini, ne istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Bizim aslında bu teknolojiyi kurgularken ki en büyük katma değerimiz yaklaşık 30 yıldan beri ve bu sektörde iyi bir teknik misyon, vizyon sahibi olan ortaklar ve iyi bir ekiple çalışmak. Bu ekip müşterilerimizin ne istediğini, ne beklediğini iyi biliyor. Bir konuyla alakalı nasıl servis vermeniz gerektiğini, masanın neresinde durmanız gerektiğini ve müşterinizin sizden ne beklediğinizi biliyorsanız zaten bu anlamda doğru şeyi yapabiliyorsunuz. vMind'da teknolojik olarak bugün müşterilerimizin ihtiyacı olan, yani özellikle Türkiye'nin ekonomisinde dijital dönüşüm çok farklı bir noktada. Bu dijital dönüşüm için gerekli olan unsurları, o unsurlara göre kurulmuş sistemi ve hizmeti paketleyerek müşterilerimize dünyanın neresinde olursa olsun, tabii ki öncelikle Türkiye'de ulaştırabiliyoruz.
Şimdi bir konuyu birazcık daha açalım Volkan Bey.
Tabii.
Ben Küçük bir işletmeyim ya da büyük bir işletmeyim, bir bankayım, restoranım. Herkese her hizmeti veriyor musunuz? Kartlar nasıl dağılıyor VMind'da?
Bilişim konusunda yani dijital dönüşümün mastarı aynı. Tabii ki sektörlere göre, yaptıkları işlere göre bunlar çeşitleniyor. Uygulama seviyesinde bunlar farklılık gösterir. Fakat o uygulamaların altında yatan sağlam infrastructure dediğimiz yani o altyapı hepsinde eşittir. Bu sebeple de bizim 26'nın üzerinde farklı sektörde çalışan müşterimiz var. Bunlar savunma sanayi gibi regülasyonlara tabi olan finans, sigorta, işte bankacılık, üretim, turizm gelmeyen birçok şey var.
Şimdi savunma sanayi banka dediniz. Örnek verebilir misiniz? Hangi bankayla çalışıyorsunuz savunma sanayinde?
Yatırım bankalarının birçoğuyla çalışıyoruz. Üretimde, gıdada bildiğiniz birçok markanın altyapısının belirli bir servisi veya sisteminin tamamı disaster recovery planları ile birlikte. Yani disaster recovery planını da birazdan açıklarım eğer isterseniz.
Lütfen.
Aslında yaptığımız şey sadece onlara donanım ve yazılımı kiralamak veya ulaştırmak değil. O sistemlerin üzerindeki bilgi güvenliğine dair olan konular, iş sürekliliğiyle ilgili Allah korusun bir felaket durumunda yapması gereken şeylerle alakalı da hizmetler verebilmek.
Onu bir açar mısınız? Nasıl? Felaket durumunda, deprem anında, sel anında, savaş anında ne yapıyorsunuz?
Deprem bölgesindeyiz. Yani ülkemiz zaten bir deprem bölgesi ama bu felaketlerden sadece bir tanesi. Yani 35 tane farklı disaster var aslında. Bilgi işlemi de hayatımıza ilgilendiren 35 farklı risk var. Nasıl binamızın temelinden, binanın kendisinin kolonlarından, yapısından biz de sorumlu olduğumuz gibi bu binaların içinde duran, sizlerin aslında hayatınız boyunca biriktirdiğiniz verilerin de güvenliğinden sizler sorumlusunuz aslında. Dolayısıyla biz kendimizi de bu anlamda doğru bir binada, doğru işte bu dönüşmüş bir yerde nasıl oturmamız gerekiyorsa verilerimizin de bu standartlarda oluyor olması lazım. Tabii tek risk deprem değil. Yani yangın gibi, sel, su, hırsızlık, işte terör olayları, siber saldırılar, bir sürü konu aslında sizin toplamında önlem almanız gereken riskleri oluşturuyor.
Siber saldırı.
Biz OSI katmanları gibi yani en alt seviyeden aplikasyon seviyesine dediğimiz bilişim terminolojisinde en aşağıdan en yukarıya kadar bütün önlemleri almak zorundayız ve buna ciddi yatırım yapmak zorundayız. Biz derken vMind değil sadece aslında bugün bulut bilişimi kullansın kullanmasın bireysel veya herhangi bir şirketin tamamının aslında bu ihtiyacı. Bu ihtiyacı geçmişten gelen alışkanlıklarla ya benim defterim var zaten kasada şunu saklıyorum işte şurada da bir kitap varla aslında götüremiyoruz. Eğer dijital dönüşümü istiyorsak koca koca odadaki verileri cebinize sığdırabilir hale geliyorsunuz.
Artık eskide kaldı zaten o defter, kitap, kasada saklamalar. Artık öyle bir şey yok.
Tabii.
Her şey dijitalleşti.
Ya bugün baktığınızda dijital dönüşümün önünde duran, yani dijital dönüşüme ihtiyacım yok diyecek bir köfteci bile yemek şirketinden, uygulama üzerinden sipariş alabilmek adına dijital bir şeyleri kullanmak zorunda. Orada verisi var. Yani dijital sistemleri, interneti, internetin güvenliği, verileri çalışmadığı anda adam sipariş alamıyor. Tüm işini aslında bu anlamda kurgulamış, vitrini olmayan dükkanda çalışan yemekçiler de var biliyorsunuz. Şimdi bu insanın nasıl dijital hayatta güvenliğe ihtiyacı varsa Bir fabrikanın, bir büyük veya küçük işletmenin de var. Önlemlerinizi alıyorsanız işleriniz sekteye uğramadan kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Önlemlerinizi almamışsınız veya yeteri kadar bu önlemlere dikkat etmemişsiniz eğer, tabii bir anda her şey bitebilir.
Biriktirdiğiniz her şey çöp oluyor.
Bulutla ilgili bir sürü avantaj var ya. Bu avantajlardan bir tanesi de dijital dönüşümle ilgili stratejilerinizi belirlediniz. Ekipler kurdunuz, analizler yaptınız ve doğru bir şekilde dijital dönüşümde bir hikayeyle devam ediyorsunuz. Yapınız büyüdü, işletmeniz büyüyor. Bu her büyüme sizin daha önce kullanmış olduğunuz sistemlerinizi çöpe atıp sıfırdan o büyüklüğe göre yatırım yapmanızı gerektirir. Bir. İkincisi, bu sistemleri de yaptınız. 7/24 müşterilerinizin size dijital olarak ulaşabildiği bir altyapıya sahipsiniz. Ama büyüdüğünüz için işletmenizin yerini değiştirmeniz gerekiyor. Bu bile bulut bilişimin avantajlarını gösteren bir unsurdur. Benim çok büyük fabrikalar, çok büyük bankalar, sigorta şirketleri olan müşterilerim var ve onlar binalarını değiştirmek istediklerinde binayı taşıyorlar. Çünkü onların dış dünyayla olan iletişimi onlar yoldayken de devam ediyor. Bu çok kritiktir.
Binayı taşırken kaybolma ya da zarar görme, işte yanması etmesi sıfır risk.
Tabii. Evet.
Hiçbir lojistik ihtiyaç duymadan istediği anda o binayı taşırken bile, yoldayken bile verilerine ulaşıp işini devam ettiriyor.
Aynen öyle. O taşınma esna.
Zaten bu en büyük nedenlerden bir tanesi.
Tabii. Yani bununla ilgili yüzlerce örneğimiz var. Yani o kadar çok bu anlamda tecrübe sahibiyiz ki binlerce. Yani biz aslında bir anlamda her buluta taşınan, her vMind'ın Port vMind markasıyla bulutuna gelip çalışmak isteyen müşterimiz aslında bizim için bir migration, yani göç ya da işte verileri taşıma, yani ev taşıması gibi bir tecrübe demek. Bunların içinde binlerce büyük yapı var. Verileri bir yerden bir yere taşırken sadece taşıyamazsınız. Yani yolda başına bir şey gelebilir, efendim çok büyüklüğüne göre. Çalınabilir, kaza geçirebilirsiniz veya o sistemleri kapattığınız gibi gittiğiniz yerde açtığınızda açılmayabilir. Dolayısıyla bunlarla ilgili biraz evvel bahsettiğim 35'in üzerinde risk var ve bu risklerin tamamı belli standartlarla önlemlerinin alındığını göstermeniz gereken bir muhteviyatta. Bizim yaptığımız işte bunların tam anlamıyla devamlılığını sağlamak. Sağlamak için iyi bir ekip, iyi bir tecrübe, iyi bir altyapıya ihtiyacınız var. Zaten işte biraz evvel bahsettiğim şey de şu. Bu büyük yapıyı yapmak yerine bir tatil köyü gibi, yani siz tatile gittiğiniz zaman otel yapmazsınız. Tatil bir otelden, bir tatil köyünden veya bir pansiyondan, değil mi? Bir oda kiralarsınız ve bir hafta 10 günlük tatilinizi nasıl yaparsanız aslında tüm bu ihtiyaçları arka tarafta hazır olarak almış olursunuz. Bilişim tarafında da öyle. Yani bulut bilişim, dijital dönüşümün kaçınılmaz olduğu 2025 yılında özellikle ileriye dönük stratejisi olan, işini nasıl yapması gerektiğini bilen tüm girişimcilerin tercih etmesi gereken bir unsurdur.
Siz Türkiye'de çok büyük firmalardan bir tanesi, belki de en büyüksünüz. Yurt dışına kıyaslarsak, yurt dışında da tabii hizmetler veriyorsunuz ama yurt dışında işler nasıl yürüyor?
Buradan farklı değil. Aslında kabiliyet olarak, çözüm olarak yurt dışındaki birçok rakibimizden çok daha önde olduğumuzu söyleyebilirim. Ama Tabii ki globalleşmek, global pazarda yer bulabilmek ve oralarda iş yapmanın modeli farklı. Aynı Şampiyonlar Ligi gibi bu işi yaparken de birçok ligin üzerinden geçmek zorundasınız. Yani oralarda bir altyapı oluşturuyor olmanız lazım. Hyperscaler'lar diye tarif ettiğimiz o büyük şirketlerin bugün de hepimizin kullandığı belli servislere sahip olması ve milyonlarca şirketin verisini tutacak büyüklükte güneşin batmadığı şekilde kurgusu tabii ki çok azametli ve kolay ulaşılabilir değil. Fakat dijital dönüşüm ihtiyacı olan emerging market dediğimiz, yani Türkiye'nin de içinde bulunduğu ciddi bir coğrafyada ciddi bir talep var. Biz de rekabette o büyüklerle bir alan bulup olması gereken yerde, kabiliyetlerimizin iyi olduğu yerlerde aslında mücadele veriyoruz. Bu aslında bir mücadele değil. Yani bulut bilişim tek başına bir olgu da değil aslında. Bulut terminolojisi şuradan geliyor. Yani gökyüzüne baktığınız zaman çeşitli bulutlar var. Yağmur bulutları var, işte nemle ilgili, rüzgarı gösteren, değil mi? Çok çeşitli. Siz bugün vMind'den hizmet alabildiğiniz gibi AWS'ten de hizmet alabilirsiniz. Yani servislerinizin bir kısmı vMind'de regülasyon gereği, özellikle Türkiye'nin içinde bulunduğu için ve belli standartlar olduğu için kritik sistemleriniz vMind'de olabildiği gibi daha az kritik olan veya regülasyona tabi olmayan veya yurt dışındaki işletmelerinizde hizmet vermek istiyorsanız oralardaki bulut servis sağlayıcılarını tercih ediyor olabilirsiniz.
Ama siz yurt dışında hizmet de veriyorsunuz.
Tabii ki.
Çalıştığınız çok büyük firmalar var.
Var, doğrudur.
Dolayısıyla siz Şampiyonlar Ligi'nde misiniz?
Biz Şampiyonlar Ligi'ne girdik. Şampiyonlar Ligi'nde üst sıralara artık doğru büyük hedefler koyarak oraya doğru gitmeye çalışan aslında şirketlerden bir tanesiyiz.
Ücretlendirmeler ne kadardan başlıyor? Ne kadara kadar gidiyor? Böyle bir fiyat verebilir misiniz?
Public Cloud hizmetimiz kamuya açık. Dünyanın herhangi bir yerinden gelip kullanabilirsiniz. 10.000 TL'ye yakın bir giriş, özellikle belli sektörlere ait jestimiz var ve bu parayı herhangi bir şekilde aşmadan ciddi manada işlerini görebilecekleri bir aslında ihtiyaçlarını çözebilecekleri bir kullanıma sahipler.
Küçük işletmeler 10 bin lira karşılığında bütün bu sorunlarını halledebiliyor mu mesela?
Neredeyse.
Orta işletmeler, orta ölçekli
İşte burada sizin beklentileriniz, işletmenizin yapısı, ilave servis ihtiyaçlarınızla birlikte bu yapı değişebilir ama ben size duymak istediğiniz şey şuysa söyleyeyim.
değişiyor.
Bize aylık olarak 50 dolara ödeyen müşterimiz de var. Çok çok daha binlerce kat üzerinde ödeyen işletmeler de bizim altyapımızda çalışıyor.
Peki firmalar sizlere nasıl ulaşıyor Volkan Bey?
Çok çeşitli kanallarla bize ulaşabilirler. Referansla ulaşabiliyorlar bazıları. Bazıları dijital medya, sosyal medyalardan. Aynı zamanda da geçtiğimiz günlerde ciddi bir kanal yapısı, iyi bir distribütör organizasyonu ve partnerlik mekanizmamızı değiştirerek yapımızı çok daha kolay ulaşılır hale getirdiğimiz bir çalışmamız oldu. Bunların da yakın zamanda büyük yansıtmalarını yapıyor olacağız.
Peki çok teşekkür ediyorum Volkan Bey verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli Let's Start Up izleyenleri, haftaya başka bir girişimde görüşmek üzere.